Ağır Yaşamlar'da bugün başka bir hastanede ve başka bir yerdeyiz. Alanya Devlet Hastanesi'nde bakalım Doktor Badminton'ın kuzeni olan İspanyol Bateman ne yapacak? Öncelikle İspanyol Bateman, bize kendini tanıtır mısın?
Ben İspanyol Batman. Ben burada şişmanlık ve obezlik üzerine doktora yapmış bir doktorum. Özellikle Hawaii Şehri Fakültesindeki 5 yıllık görevimde üstün tezleri yazdım ve Nobel ödülüne layık görüldüm. Bugün de inşallah hastamızı iyileştireceğiz.
Evet, inşallah. Hastamız ne zaman gelir acaba?
İnşallah. Hastayı bekliyoruz.
Tamam.
İnşallah gelir.
Badminton ya da İspanyol Bateman.
Of.
<laughs> Her neyse. Hazırlıklarını yaparken bir yandan da hastasını bekliyor. Evet. Hastasının ismini öğrenelim. Evet, sizle tanışmak istiyoruz.
Osurma bırakıyor.
Ben Hamit Dayıoğlu. Hamit Dayıoğlu olarak kilo vermeye geldim. Tam 4 yıldır balıktan başka bir şey yemiyorum. Balık zihni güçlendirir dediler. Göbeğimi güçlendirdi. Ne yapacağım bilmiyorum.
<laughs> Yeterli beyefendi. Çok yeterli.
Merhaba.
Evet. Konuşmalarını iyice dinleyelim.
Merhaba.
Merhaba Hamit Bey.
Merhaba abi.
Siz kaç kilosunuz tam olarak?
Beyefendi, osurmazsanız mutlu olurum.
Ben tamı tamına ney?
Osurmazsanız mutlu olurum.
Ne diyorsun lan?
Ney?
Osurmazsanız mutlu olurum. Bunu derken bile osuruyorsunuz.
Evet. Ben tamı tamına 198.
Bir tık fazla.
Ve pek göstermiyor aslında.
Bir tık. Evet.
Bugün sizi tam burada 5 gün içerisinde zayıflatacağız. Tamı tamına 90 kilo.
Vay be. Kaç Vay be. Vay be. Hemen hemen. Bütün paraları yağdıracağım.
Tüm ağırlık günde ne yiyorsunuz çoğunlukla?
Beyefendi. Ben balık tutmaya gitmiyorum. Direkt denize atlıyorum. Sporumu yapıyorum. Sonra 10 kilometre Mariana Çukuru'na girip 188 tane balık çıkarıp yiyorum.
Tamam. Koşun beyefendi, koşun.
Ne oluyor burada?
Oo, ne oluyor?
Çok gergin.
Aa, güzel uyuyabilirim sadece.
Evet. Yoğun bakım ünitesine girdiler şu an. Yoğun bakım ünitesi.
Çok kötüyüm ya. Aa,
Beyefendi hemen yatın.
Evet.
Hemen.
Doktor İspanyol Bateman acaba ne yapacak?
Size bugün başlayacak. Bugün size tam size göre bir günün başlangıcı. Artık bugünlerden sonra artık yeni bir olacaksınız. Hazır mısınız?
nasıl ya? Nasıl ya?
Evet, Doktor İspanyol Bateman'ın hastanın yaptıklarını izlediği bir kamerası arkada bulunuyor. Doktor İspanyol Bateman Alanya şehri manzarasına bakıp bir yandan da ne yapacağını düşünüyor. Bu hastanın durumu oldukça garip. Çok fazla kilolu ama zayıf gözüküyor. Acaba Badminton bunun yalan olduğunu mu düşünmeye başladı?
Hazırız bakalım. Hazırlığı tarif aklına geldi senin nasıl?
Yoğun bakımda saatler bozuk. Ama dışarıdan saatin kaç olduğunu anlayabiliriz. Evet. İspanyol Bateman hala dışarıyı izliyor. Ve ilaç almaya gitti. Evet. Burada da Hamit Bey ne yapacağını düşünüyor. Sanırım korkmuşa benziyor.
Ne yapacak bana ya? Aynı kuzenime yaptığı gibi yapacak. Tuvaletini pisleteyim de aklı başına gelsin.
İspanyol Bateman olanlardan haberdar. Gizlice onun ne yaptığını izliyor. Evet.
Bu sefer tamamen onun işini bitirmem gerek.
Hamit Bey tuvalete girdi ve tekrar çıktı. Bakalım Doktor Badminton'a ne yapacak?
Aha burada.
Ha, şaka yaptım. Doktor İspanyol Bey onu ne yapacak işte.
Anında ha, alkol lan bu. Ne yapıyor bunun içinde?
İspanyol Bateman içeri girecek. Gerici anlar.
Hazır mısın büyük değişime?
Ne oluyor lan? Bırak lan beni.
Hazır mısın?
Bırak git. Git lan.
Hazır mısın?
Bırak lan o iksiri. Beni de mi?
Ne geldin onu söyle açık açık.
Senin kuzenin benim kardeşime zarar verdi. Bittin oğlum sen, bittin.
Çok garip anlar.
Git lan buradan. Git lan buradan.
Gitmiyorum lan.
Şu an ne oluyor?
Çık hastanemden.
Lan sen hayırdır lan?
Oh, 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 kes burayı.
Git lan. Kaçma lan. Git lan buradan, gel lan buraya.
Kaçacağım lan.
Gel lan. Kaçamazsın oğlum sen benden.
Bu şehri sen bilmiyorsun, ben biliyorum.
Lan buraya. Kaçamazsın lan. Ulan seni yalanladım. Enayi gibi kandın lan. Gel lan buraya. Kaçma lan. Kaçma, bitireceğim oğlum. Koş. Lan. Kaçmayacaksın oğlum sen.
Kardeşin malın tekiydi, kilo veremiyordu.
Lan git lan, seni ben şimdi kafanı kellim. Kel. Lan bunlar ne? Bunlar ne ya?
Ha. <laughs>
Ne yaptın oğlum? Nasıl bir delisin lan sen? Kaçma lan, bitireceğim oğlum seni, bitireceğim. Kaçma lan.
Ha, yakalayamasın beni.
Lan Lan. Lan. Bunlar ne? Bunlar ne lan? Kaçıyor lan. Lan kaçma lan. Kaçma lan.
Aha, beni yakalayamazsın.
Lan kaçma lan. Kaçma oğlum, bitireceğim seni lan. Hadi lan.
Yakalayamayacaksın beni.
Hızlan lan hadi. Ulan bu nasıl vagon, kaç yıl?
Yakalayamayacaksın.
Lan. Lan bittim lan.
Yakalayamayacaksın.
Geliyorum oğlum. Gelemiyorum. Geliyorum lan. Kaçma lan. Görüyorum seni. Kaçma lan.
Nereye geliyorsun?
Hadi lan. Hadi lan, onlar ne?
Lan hayır. Nasıl?
Onlar ne?
Lan.
Hayır. Onlar...
Lan bu adamlar patladı lan. Lan bu adamlar patladı. Evet. Haber ekranımız Breakfast and the Wastes.
Ben Ertan Sürten. Bugünkü haberimizde iki insanın ölümünden bahsedelim. Biliyorsunuz ki Lanetli Raylar adlı bir metro. Bu birçok kişi öldü. Ve bugün ise şurada gördüğünüz... Lan bu ne yapıyor burada?
Lan, lan ne oluyor?